Merhabalar arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimlerden zayıf etkileşimlerin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi bu zayıf etkileşimleri teker teker tanıma vakti. Genel anlamda ikiye ayırıyoruz önce zayıf etkileşimleri. Van der Waals ve hidrojen bağı olmak üzere. Van der Waals etkileşimleri daha kapsamlı arkadaşlar. İçerisinde gördüğünüz gibi 5 alt başlığa ayrılıyor. Hidrojen bağlarını tek olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Peki şimdi bir önceki videoda hatırlarsanız maddenin polar mı apolar mı olduğunu nasıl öğreneceğimizi öğrenmiştik. Nasıl anlayacağımızı öğrenmiştik. Burada çünkü çok işimize yarayacak. Şimdi bir kere şöyle ne diyelim, kelimelerin dili gibi düşünün bunu. Mesela polar bir madde için dipol kelimesini kullanacağız. Polar maddeler için dipol kelimesini kullanacağız. Apolar maddeler için ve soy gaz atomları için, apolar maddeler için indüklenmiş dipol kelimesini kullanacağız arkadaşlar. İyonik bileşikler içinse, iyonik bileşikler için ya da iyon için direkt iyonik bileşikler veya iyonlar içinse iyon kelimesini kullanacağız. Mesela şimdi diyor ki önce Van der Waals kuvvetleri kendi içinde ayrılıyor gördüğünüz gibi. Üzerinde kalıcı veya indüklenmiş dipol bulunan kimyasal türlerin arasında oluşan her türlü etkileşime yani bağa Van der Waals bağları denir. Bu bağlar dipol dipol, iyon dipol, dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Bakın 3 tane zaten kelime var arkadaşlar. Dipol var, indüklenmiş dipol var ve iyon var. Bakın ne olmasa dipol dipol. Ne demek o zaman? İki tane polar molekül arasında etkileşim olacak. Polar molekülle bir başka polar molekül. Neden molekül arasında diyorum arkadaşlar? Çünkü biz zayıf etkileşimlerde neyi inceliyoruz? Moleküller arasındaki etkileşimleri inceliyoruz. Tek bir moleküller arası etkileşim olmayan var. Atomlar arası var. O da soy gaz atomlarının yoğun fazlarında. Onu da 5.'de yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipolde söylerim. İyon dipol etkileşimleri bakın nedir? Bir iyonik bileşikle bir iyon ile dipol polar demek. Polar molekül arasındaki etkileşim. Dipol indüklenmiş dipol nedir o zaman? Bir polar molekülle bir apolar molekül veya soy gaz atomu arasındaki etkileşim. İyon indüklenmiş dipol nedir? Bir iyonik bağlı bileşikle ya da bir iyon ile arkadaşlar nedir? İndüklenmiş dipol, apolar molekül veya soy gaz atomu arasındaki yoğun fazlarındaki etkileşimdir. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol nedir? İki apolar molekül arasında ya da soy gaz atomları arasında olan etkileşimdir. Soy gaz atomlar arasında sadece zayıf etkileşimlerden arkadaşlar atomlar arasında olan etkileşim soy gaz atomu, mesela helyum atomuyla helyum atomu arasında, atomlar arasında olmasına rağmen zayıf etkileşimdir. Diğer tüm zayıf etkileşimler arkadaşlar moleküller arasındadır. Buna dikkat. Bunu çok daha önceki derslerde biliyorsunuz bu mantığı kurmuştuk. Ne zaman zayıf olur, ne zaman güçlü olur. Daha kimyasal türler arası etkileşimler videolarının en başlık videolarını seyredebilirsiniz. Bununla ilgili arkadaşlar durumu ne yapmak için, anlamak için.
Peki şimdi o zaman başlayalım. Bu 5 tane etkileşimi teker teker görme zamanı arkadaşlar. Gelsin dipol dipol. Ne yapacağız? Öğrendik. Dipol ne demekti? Polar. İki polar molekül arasındaki etkileşim arkadaşlar. Polar moleküller üzerinde pozitif ve negatif uçlar vardır. Bu tür moleküller birbirine yaklaştığında birinin kısmi pozitif yüküyle diğerinin kısmi negatif kutbu arasında elektrostatik olarak bir çekim kuvveti olur. Buna dipol dipol denir. Mesela atıyorum bu HCl molekülü olsun arkadaşlar. HCl mesela şurası hidrojen, şurası klor, eksi olduğu için daha elektronegatif. Burası arkadaşlar klor, burası hidrojen. Ne oldu bakın şu anda? Hidrojen ile diğer molekülün kloru arasında bir çekim kuvveti. Kısmi artı ile kısmi eksi kutup arasında bir çekim. Yanında da gerçi güzelce çizmişler. Oradan gidelim istiyorsanız. Dipol dipol etkileşim. Bakın HCl molekülünü örnek olarak vermiş. Elektronegatiflikleri farklı olan iki atom arasında kovalent bağ polardır. Yani şu HCl'nin arasındaki bağdan bahsediyor. Bu bağ polar kovalent bağ. Biz HCl molekülüyle bir başka HCl molekülü arasındaki etkileşimden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu bağ nedir? Dipol dipol etkileşimdir. Çünkü polar molekül arasında dipol dipol etkileşimi oluşur diyoruz. Dipol dipol etkileşimi zıt kutuplar arasındaki çekim kuvveti sonucu oluşur. Dipole sahip moleküller birbirine yaklaştığında sadece çekme kuvvetleri oluşmaz. Aynı zamanda zıt yüklü kutuplar arasında itme kuvvetleri de meydana gelir. Zıt yüklü kutuplar arasında itme kuvvetleri, aynı kutuplar arasında çekme kuvvetleri oluşur. Bu da taneciklerin düzenli bir yapı oluşturmasını engeller. Şimdi verilen moleküllerin hepsinin özelliği arkadaşlar polar olması. HCl polardır. İki atomlu farklı atomlar hatırlayalım. SO2 polardır. Kükürdün üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron bırakır. Su zaten bilmemiz lazım. En çok karşımıza çıkacak olan moleküllerden birisi su. Polar bir moleküldür. C2H5OH etil alkol polardır. Hatta bunu şöyle diyoruz değil mi? 2'den fazla tür. Mesela ne var? Karbon var, hidrojen var, oksijen var. 3 tür atom içerdiği için nedir? Kesinlikle polardır diyoruz. Polar moleküller arasında dipol dipol etkileşimi oluşur diyoruz. Peki geçelim şimdi arkadaşlar. Gelsin sıradaki. Şimdi Van der Waals'ın genel bir özelliğini söylemiş. Van der Waals bağları fiziksel bağlardır. Sonuçta yani zayıf etkileşimlere fiziksel bağ diyoruz. Bu fiziksel bağlar maddenin katı ve sıvı hallerinde etkilidir. Yani zayıf etkileşimler maddenin yoğun fazlarında, bu cümleyi duyarız. Yoğun faz deyince katı ve sıvı hallerini kastettiğini hatırlayalım arkadaşlar. Bundan dolayı genellikle yoğun fazlarda etkin olan etkileşim tabiri de kullanıldığına dikkat etmek gerekiyor. Peki bir başka Van der Waals bağı gelsin arkadaşlar. İyon dipol etkileşimi. Yani ne olacak o zaman? Adı zaten veriyor. Bir iyonik bileşikle ya da iyonla polar molekül arasındaki etkileşim. Polar yapıdaki su gibi maddelerin iyonik maddelerle arasında oluşan etkileşime iyon dipol etkileşimleri denir.
Tuzun suda çözünmesi. Yani buranın klasik örneği ve meşhur örneği budur arkadaşlar. İyon dipol etkileşimlerine bakın. Sodyum klorür ya da potasyum bromür gibi iyonik kristal yapılı maddenin suda çözünmesi olayıyla açıklanabilir. Bakın tuzlu su, NaCl sulu çözeltisinin tuz iyonik bağlı bileşiği arkadaşlar. Sodyum artı 1 ve klor eksi 1 iyonlarına zaten ne yapıyor? Oluşuyor. Zaten elektron alışverişiyle bu şekilde duruyor zaten kristalde. Biz bu kristal ne yapıyor? Su molekülleri etrafını çevreliyor. Hatırlayın bunu. Ne diyorduk suda çözünme olayına? Hidratasyon sonucu ne yapıyor? Etrafını sarıyor. Bakın klorun etrafını eksi yüklü olduğu için hidrojenler bakacak şekilde sarıyor. Sodyum artı olduğu için oksijenler bakacak şekilde ne yapıyor? Etrafını sarıyor. İyon klor eksi 1, polar molekül dipol su arasında oluşan zayıf etkileşimin ismi nedir? İyon dipol etkileşimidir diyoruz arkadaşlar. Sodyum klorür tuzu su içerisinde çözündüğünde klor eksi 1 ve sodyum artı 1 iyonlarına ayrılır. Su molekülünün kısmi pozitif yüklü uçları yani hidrojenler klor eksi 1 iyonların etrafını sarar. Kısmi negatif yüklü ucu ise yani oksijense sodyum artı 1 iyonların etrafını çevrer. Bu bir iyon dipol etkileşimi sonucu gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Klasik örneğimiz tekrar söylüyoruz. Tuzun suda çözünmesinde etkili olan kuvvetimiz iyon dipol etkileşimidir dersek doğru söylemiş oluruz. Peki devam edelim. Bir başka arkadaşlar zayıf etkileşimimiz Van der Waals'lardan dipol indüklenmiş dipol. Ne demek dipol? Polar bir molekül. Ne demek indüklenmiş dipol? Apolar molekül veya soy gaz. Soy gazların yoğun fazları katı ve sıvı hallerinde etkileşim budur. Bakın yanda görseli görüyorsunuz. HCl polar bir molekül, O2 apolar bir molekül, dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Polar yapılı molekülle apolar yapılı molekül arasında oluşan etkileşimin ismi dipol indüklenmiş dipoldür. Tabii bu çözünme için yeterli değildir arkadaşlar. Mesela bunları da teker teker tekrar şöyle bakalım istiyorsanız. Mesela ona da değinmekte fayda var. Buradan devam edelim, sonra dönerim. Şöyle yapalım. Polar moleküllerle apolar tanecikler arasında, yani bu apolar tanecikte kastettiği kim? İşte apolar moleküller veya soy gaz atomları arasında gerçekleşen etkileşime dipol indüklenmiş dipol denir. Mesela su polardır, karbon tetraklorür apolardır. Polar apolar, dipol indüklenmiş dipol. NH3 polardır. Neon, soy gaz apolar kabul ediyoruz. Polar apolar, dipol indüklenmiş dipol. CH, Cl3 polar bir moleküldür. CH4 apolar. Tüm hidrokarbonlar hatırlayınız apolardı. O zaman arasındaki etkileşim dipol indüklenmiş dipoldür. Çözünme olur mu? Şöyle hepsinde çözünür mü çözünmez mi diye vurgu yapalım. Çözünme burada arkadaşlar eksi, gerçekleşmez. Peki iyon indüklenmiş dipol etkileşimi hemen tanıyalım önce. İyon zaten kendini belli ediyor. İyonik bağlı bileşik ya da direkt iyon. İndüklenmiş dipolde yine kim? Apolar molekül veya soy gaz atomların yoğun fazla arasındaki etkileşimdir. İyonik bileşiklerle apolar tanecikler yani apolar moleküller ya da soy gaz atomları arasında gerçekleşen etkileşime iyon indüklenmiş dipol etkileşimi denir.
Sodyum artı 1 iyon, karbon tetraklorür apolar madde, iyon indüklenmiş. Nitrat iyon, karbondioksit apolar madde arasındaki etkileşim iyon indüklenmiş. Klor eksi 1 iyon, I2 apolar madde, aynı atomlardan oluşan iki atomlu ve aynı atomlarsa bunlar apolar moleküllerdi. Bu etkileşimler iyon indüklenmiş dipol etkileşimleri olarak söyleyebilir miyiz? Peki burada iyon indüklenmiş dipol etkileşimde çözünme olayı gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez. Yani çözücü ve çözünen arasındaki etkileşimlerin toplam kuvveti bir araya geldiği zaman, çözücü ve çözünen bir araya geldiği zaman açığa çıkan enerjiden çok çok fazla olduğu için çözünme olayı gerçekleşmiyor ya da ihmal edilebilecek kadar az gerçekleşiyor diyebiliriz. Peki şöyle dönelim tekrar arkadaşlar. Şu kısımda çözünme olur mu olmaz mı onlardan da bahsetmek istiyorum. Dipol dipol etkileşimde çözünme olur mu? İkisi de polar madde olduğu için arkadaşlar çözünme olayı ne yapar? Gerçekleşir diyelim. Şöyle artımızı koyalım. Çözünme olayı gerçekleşir. Tekrar yine gördüğümüz bir bölümdü. Neresi? İyon dipol etkileşimi. Burada çözünme olur mu peki? Evet, burada da çözünme gerçekleşir. Sonuçta iyon kısmını polar gibi düşünebilirsiniz. Kutuplu gibi düşünebilirsiniz. Dipol de zaten kutuplu. Çözünme olayı gerçekleşir ki tuz zaten suda ne yapıyor? İyonlarına ayrışarak çözünüyor arkadaşlar. Peki bunları gördük zaten. Şimdi geldik son olarak arkadaşlar London kuvvetleri. Aslında buna ne diyoruz? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri. İndüklenmiş dipol dediğine göre nedir bunlar? Apolar moleküller veya soy gazlar diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Helyum gibi, hidrojen gibi, oksijen gibi ya da karbondioksit gibi apolar yapılı maddeler, oda koşullarında gaz halde bulunan ve tanecikler arası etkileşimleri oldukça zayıf olan maddelerdir. Arkadaşlar söyleyecektir ama konu içinde ben baştan gireyim o zaman. Neden gaz halde dedi? Çünkü arkadaşlar bu etkileşim zayıf etkileşimler içinde en zayıfı. Yani Van der Waals'ın da en zayıfı, hidrojen bağından da zayıf. Moleküller arasında görülen etkileşimler içerisinde en zayıf etkileşim London kuvvetleri. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. O yüzden çok zayıf olduğu için nedir? Tanecikler arasındaki etkileşim zayıf olduğu için tanecikler kopup gaz hale geçiyorlar. O yüzden oda şartlarında birçoğu arkadaşlar gaz halde bulunuyor diyebiliriz. Bu şekilde indüklenmiş dipoller arasında olan etkileşime indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da London kuvvetleri deniyor arkadaşlar. London kuvvetleri neye bağlıdır? Burası önemli. Bakın şöyle yıldız koyalım. İki tane mesela London kuvveti olan molekül kıyaslayacaksınız. Hangisinin erime kaynama noktası yüksektir gibi sorulara muhatap olacaksınız. O zaman bakacağınız yer burası. Elektron sayısına bakacaksınız ya da mol kütlesine bakacaksınız. Mol kütlesi büyük olanın erime kaynama noktası yüksektir. Eşitse molekülün şekli etkiler. Bununla ilgili zaten açıklamaları yapacağız arkadaşlar. London kuvvetleri elektronların molekülün bir bölgesinde yoğunlaşmasından kaynaklandığı için elektron sayısı arttıkça molekülün kutuplanabilirliği. Bakın böyle bir cümle sorular içinde duyabilirsiniz. Hangisinin kutuplanabilirliği fazladır? Hangisinin polarlanabilirliği fazladır ifadesi molekül ağırlığının büyük olması, elektron sayısının büyük olmasını istiyordur arkadaşlar.
Apolar yapıdaki soy gazların tamamı helyum, neon, argon örnek olarak vermiş. İki atomlu olup aynı atomlarsa apolar yapılı H2O2, F2 vermiş. İkiden fazla atomlu olursa merkez atomun üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron kalmaması apolar için yeterliydi. Karbondioksit, metan tüm hidrokarbonlar, karbon tetraklor ve bor triflorür gibi tanecikler kendi arasında ve birbirlerinde sadece London etkileşimi oluşur. Şimdi sadece kelimesine vurgu yapıyoruz. Aslında bundan önce gördüğümüz tüm etkileşimler ne gördük mesela? Dipol dipol gördük, iyon dipol gördük, dipol indüklenmiş dipol gördük, iyon indüklenmiş dipol gördük. Bunların hepsinde arkadaşlar London kuvvetleri vardı. Ama en zayıf etkileşim olduğu için çekinik kalıyordu. Ama diyoruz ki bakın bu cümle önemlidir aslında. Bu biraz önce saydığım tüm etkileşimler içinde London kuvveti vardır. Apolar moleküller ve soy gaz atomları arasında yalnızca London etkileşimi vardır. Buna dikkat ediyoruz. Polar yapıdaki maddeler gibi taneciklerde de London etkileşimleri oluşur diye zaten burada vurgu yapmış. Yani suda aslında hidrojen bağı var. Göreceğiz ilerleyen kısımda. SO2'de dipol dipol var. HCl'de dipol dipol var. HV'de hidrojen bağı var moleküller arasında. İşte IF'de dipol dipol var. PH3'te dipol dipol var. HNO3'te işte arkadaşlar ne var? Burada işte hidrojen bağları. OF2'de dipol dipol, NO3'te hidrojen bağları var. Ama hepsinde aynı zamanda kütlesel çekime dayandığı için London kuvvetleri de vardır. Ama London kuvvetleri zayıf olduğu için çekinik kalır mesela. Soy gazlar apolar oldukları için atomlar arasında sadece London kuvvetleri bulunur diyerek ne yapmış arkadaşlar? Bu duruma açıklık getirmiş, bu durumu belirtmiş. Peki bakalım şimdi. Şimdi soy gazlarda sadece London kuvvetleri var ve London kuvvetleri büyüklüğünü biraz önce söylemiştik. London kuvvetleri elektron sayısı, mol kütlesi büyüdükçe ne yapar? Artar. Bakın helyum, neon 8A grubunda bunlar aşağı doğru böyle durmuyor mu? İşte hergele, necmi, arsız karısını kesip rendele diyoruz değil mi? Aşağı doğru indikçe ne oluyor? Elektron sayısı arkadaşlar artıyor. Elektron sayısı arttıkça doğal olarak London kuvveti artıyor ve helyumun mesela kaynama noktası eksi 269, neonun eksi 246, argonun eksi 186, kriptonun eksi 152, ksenonun eksi 107 ve radonun eksi 62. Bu artışın nedeni ne? Elektron sayısının artması, mol kütlesinin artması. Elektron sayısı artışıyla kaynama noktasında artış görünür. London kuvvetleri elektron hareketlerinden kaynaklandığı için kaynama noktası yüksek maddelerde London kuvvetlerinin etkisi rahatlıkla anlaşılabilir. İki tane eşdeğer zayıf etkileşimi kıyaslarken devreye London kuvvetleri girer arkadaşlar. Hangisinin mol kütlesi büyükse onun erime ve kaynama noktası daha büyüktür genellemesi yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bu London kuvvetleri inceleyen bilim insanı Fritz Wolfgang London. Burada mesela karbondioksitle BCl3 molekül arasında ne var? London kuvvetleri var. Çünkü her ikisi de apolar moleküller olduğuna dikkat ediniz. Şimdi bakın burası önemli aslında. Bütün maddelerde London kuvvetleri bulunur.
Ama en zayıf olur. Apolar moleküller arasında yalnızca London kuvveti bulunur. Bakın bu cümle çok önemli aslında. Bütün moleküller arasında vardır. Hidrojen bağlarında da vardır, daha görmedik. Dipol dipolde de vardır arkadaşlar. İyon dipolde de vardır ama apolar moleküller veya soy gazların yoğun fazlarında sadece London vardır. London kuvvetleri moleküller arası etkileşimin en zayıfı kabul edilir. Tanecikteki elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri daha da fazla olur. Bunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Peki başka yansımasını nerede görecek soy gazlar dışında? Mesela 7A grubu arkadaşlar elementleri kimler onlar? Flor, klor, brom, yot 7A'da yukarıdan aşağı doğru değil mi? Bu şekilde duruyorlar. Hemen yazalım. İşte klasik bir tabirimizde işte fare ya da fino, Celal'in burnunu ısırıp attı. Astatin yarı metal. Onu yazmıyorum. Oda şartlarında flor F2, klor Cl2, brom Br2, iyot da I2 şeklinde bulunur arkadaşlar. Kararlı olarak bu şekilde bulunur. Mesela klorla flor arasındaki bağ, zayıf etkileşim bağ kuvvetiyle klorla klor arasındaki etkileşim, bromla brom arasındaki etkileşim, iyotla iyot arasındaki etkileşim zayıf etkileşimdir ve London kuvvetidir çünkü apolar moleküldür. Arkadaşlar molekül ağırlığı, elektron sayısı aşağı doğru için London kuvveti ne yapacak? Aşağı doğru artar. London kuvveti artar. Bakın bunun sonucunda flor oda şartlarında gaz, klor oda şartlarında gaz, brom oda şartlarında sıvı, iyotsa oda şartlarında katı halde bulunur. Bakın bunun nedeni ÖSYM tarafından soruldu. Bu önemli bir şeydir arkadaşlar. Oda şartlarındaki fiziksel halleri belirleyen zayıf etkileşimlerdir. Maddenin fiziksel özelliklerini belirleyen zayıf etkileşimlerdir. Halojenlerde flor, klor, brom, iyot toplam elektron sayısı arttıkça buna bağlı olarak kaynama noktası artar. Oda şartlarındaki fiziksel halleri buna göre belirlenir arkadaşlar. Bakın kaynama noktası florda eksi 188, klorda eksi 34.6 oda sıcaklığında arkadaşlar ne olması nedeni bu arkadaşlar. Burada ise eksi 58 artı 184 diye burada hata var muhtemelen sayısal değerlerde arkadaşlar. Çünkü oda şartlarında kaynama noktası 58 ise oda şartlarında bu madde gaz olur. Buradan şunu düzeltin. Buraya artı yapalım. Buraya da artı yapalım arkadaşlar. Değerlerde hata var. Şöyle düzeltince dediklerimize ulaşıyoruz. Peki geçelim o zaman arkadaşlar. Geldik. Şimdi dedik ya London kuvvetini belirleyen bir diğer faktör de arkadaşlar. London kuvvetini belirleyen bir diğer faktör de molekül ağırlıkları eşit olursa temas yüzeyi etkisi diyoruz. Molekülün şekli diyoruz. Mesela pentan C5H12 tüm hidrokarbonlar apolar dedik. İşte pentanla neopentan aynı formüle sahip olmasına rağmen farklı kaynama noktalarına sahiptir. Bunun nedeni pentanın düz zinciri, neopentanın dallanmış yapıda olmasıdır. Temas yüzeyi fazla olan maddenin kaynama noktası fazladır. Tabii organik kimyada 12. sınıfta bunlar ayrıntılı anlatılıyor arkadaşlar. Biz sadece bunu bilelim. Mesela 5 karbonlu bir yapı C5H12'yi ben 3 şekilde yazabiliyorum. 1.
Karbonları böyle birbirine düz zincir şeklinde bağlayabiliyorum. 2, 4 karbonu birbirine bağlayıp bir tane böyle zincir yapıyorum. 3, 3 tane karbonu bağlıyorum. Ortadaki karbona 2 tane zincir dal yapıyorum bu şekilde. Dallanma diyoruz buna. Şimdi iki molekül, bunlar moleküller arası etkileşim ya arkadaşlar. Moleküller arası etkileşim deyince iki tane molekülün birbirine temas ettiği yüzey alanı ilk yazdığım molekülde, birinci yazdığım molekülde 5 karbon temas ediyor. İkinci yazdığım molekülde 4 karbon temas edebiliyor. Üçüncü yazdığım molekülde ise 3 karbon temas edebiliyor. Temas yüzeyi arttıkça London kuvveti arttığı için London kuvveti büyüklüğü arkadaşlar, London kuvveti büyüklüğü 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 şeklinde yazıyoruz. Bu da doğal olarak erime ve kaynama noktasını etkiliyor. Bakın kaynama noktası düz zincirin 36 derece, dallanmış olan neopentan şudur, yani benim şu anda çizdiğim neopentandır. Bunun ise 9,5 derece olduğuna dikkat ediniz. İkinci faktör de bu şekilde düşünülebilir arkadaşlar. Bu şekilde London kuvvetini de görmüş olduk. Önemli bilgi demiş. Zayıf etkileşimlerin en güçlüsü hidrojen bağıdır. Daha görmedik. En zayıf ise London kuvvetidir. Onu gördük. Diğer zayıf etkileşimleri kendi aralarında karşılaştırmak doğru değildir. Çünkü bu etkileşimlerde molekül ağırlığı, elektronegatiflik, atom çapı, iyon yükü gibi birçok faktöre bağlı olarak değişebilir diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Genel anlamda en büyük hidrojen bağı, sonra dipol dipol genelde oluyor. Sonra London diye azaltabiliriz. Bakın burada da bir yaklaşık olarak bize bir bilgi vermiş. Demiş ki zayıf etkileşimler yani fiziksel bağlar kimyasal bağlardan güçlü etkileşimler çok daha zayıftır. Yani iyonik ve kovalent bağlar hidrojen ve Van der Waals bağlarından kuvvetlidir. Yani bir kere önce güçlü mü zayıf mı diye bakacağız. Güçlü etkileşimler arkadaşlar zayıf etkileşimlerden hayli hayli kuvvetlidir. Peki kendi içinde zayıf etkileşimlere baktığımız zaman en güçlüsü hidrojen bağı. Sonra arkadaşlar dipol dipol, sonra London diye bir ne yapabiliriz? Genelleme yapabiliriz ama dediğim gibi istisnalar olabilir. Kimyasal bağları yaklaşık 1000 kuvvet kabul etmiş. Hidrojen bağını 100 kuvvet kabul etmiş. Van der Waals bağlarından dipol dipol 10 birim, London kuvvetine 1 birim kabul ederek aralarındaki kuvvet kıyaslamasını yaklaşık olarak arkadaşlar ne yapmış? Yapmış diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki şurada bir doğru yanlış etkinliğimiz gördüm. Onu bir yapalım beraber. Sonra arkadaşlar bir de test çözelim bu bölümle alakalı. Şimdi doğru yanlış etkinliği hemen bir bakalım. Diyor ki Van der Waals etkileşimleri etkileşimin farklı türleri vardır. Evet, doğru söylüyoruz. Van der Waals içerisinde nedir? Bir sürü 5 tane alt başlığa ayrılıyor. Dipol dipol var, iyon dipol var, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol var, iyon indüklenmiş var, dipol indüklenmiş var. O yüzden farklı türleri vardır. En zayıf etkileşim diğer adı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol olan London kuvvetleri. Doğru söylemiş. Bütün maddeler London kuvvetleri mutlaka bulunur ve etkinliği mol kütlesi arttıkça azalır. Bütün arkadaşlar maddelerde London kuvvetleri vardır ama moleküller arasında, bütün maddelerin moleküller arasında London kuvvetleri vardır.
Sadece soy gazlarda atomlar arasında vardır. Ama bu etkinlik arkadaşlar mol kütlesi arttıkça artar, azalmaz. Bu yanlış olmuş. Tuzlar suda çözündüğünde iyon dipol oluşur. Evet, tuz iyon oluşturacak. Su polardır. İyon dipol etkileşimleri çözünür. Doğru söylemiş. Polar yapılı H2S ile HCl molekülü arasında dipol dipol etkileşimi vardır. Hidrojen bağı yapamıyorlar. O yüzden dipol dipol etkileşimi olacak arkadaşlar aralarında. Peki hemen bir testimiz var. Çözelim. Dersimizi bitirebiliriz. Etkileşimin kuvvetlerinin karşılaştırılmasını soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Hidrojen bağı var. London kuvvetleri var. Dipol dipol. Hepsi zayıf mı? Zayıf. Zayıfların içinde en güçlüsü hidrojen bağı arkadaşlar. Sonra dipol dipol, sonra London. 1, 3, 2 olarak yapabiliriz arkadaşlar. En güçlü zayıf etkileşim hidrojen bağı. Sonra dipol dipol bağı arkadaşlar. En sonunda arkadaşlar London kuvvetini sayabiliriz. Bu şekilde bir kıyaslama genelde doğru çıkar. Peki ikinci soruyla devam edelim o zaman. Hemen gelsin ikinci sorumuz. Dipol dipol etkileşimleriyle ilgili olarak demiş. Hangileri doğrudur? Soy gaz atomları arasında bulunmaz. Bulunmaz çünkü soy gazlar yoğun fazlarda apolar kabul edildiği için London kuvvetleri vardır orada. Doğru, bulunmaz. Doğru söylüyoruz o zaman. Kalıcı dipole sahip olan polar molekülün zıt kutuplar arasında oluşan çekim kuvvetleri. Evet, dipol dediğimiz şey kutuplu demektir. Kalıcı dipol yani kimin artı kimin eksi. Mesela HCl molekülü bir başka HCl molekülü arasında ne görüyoruz? Dipol dipol görüyoruz. Kalıcı dipol müdür? Evet, kimin artı kimin eksi olduğu bariz bir şekilde bellidir. Bunun zıt kutupları arasında yani birisinin eksisi diğerinin artısı arasındaki çekim kuvvetidir. Doğrudur. Farklı iki tür atomlardan oluşan moleküller arasında oluşur. Farklı iki tür atom mesela hidrojen, klor gibi oluşan moleküller arasında da oluşur. Doğrudur arkadaşlar. HCl zaten buradaki örneği ne yapıyor? Sağladığını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz gelsin. Hidrojenin izotoplarını saymış. Hidrojen kendisi döteryum ve trityum olmak üzere 3 tane izotop vardır. Bu izotoplardan oluşan moleküllerin kaynama noktalarının karşılaştırılması hangisini doğru olarak vermiş. Şimdi bunlardan oluşan arkadaşlar moleküllerimizin hepsi apolar. Aynı atomlardan oluştuğu için. Apolar olduğu için London kuvvetleri devrede. London kuvvetleri büyüklüğü de neye bağlıdır arkadaşlar? Mol kütlesine bağlıdır. Yani elektron sayısına bağlıdır. Tabii burada mol kütlesi devreye girecek arkadaşlar. Mol kütlesi daha büyük olan T3 olacak. O yüzden en büyük T3. Sonra yani T3 derken iki tane T atomunun oluşu T2, sonra D2, sonra da H2 olacak. Cevabımız E şıkkı olacak. Çünkü T'de nedir? Nötron sayısı fazla, molekül ağırlığı daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuz gelsin arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde kendi moleküller arasında kalıcı ve indüklenmiş dipol oluşan maddeler doğru? Şimdi kalıcı dipol için ne arayacağız? Polar bir molekül alacağız. İndüklenmiş dipol için de ne arayacağız arkadaşlar? Apolar molekül ya da soygaz arayacağız. O zaman kalıcı dipol müdür? Hayır, bu apolardır arkadaşlar. H2O evet polardır, olur. Bu da polardır. Bakın 3 tür atom var. Doğru. Bu apolardır. Gitti arkadaşlar. Bu da apolardır. Çünkü merkez atom borun üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron kalmaz, apolar. İki şıkka düşürdük. Burası apolar olacak. Evet, F2 molekülü apolardır. Cevap B şıkkı olacak. HCl ise polardır. Olmayacak. Cevap B şıkkı.
Son olarak bir soruyla arkadaşlar bitirelim bölümümüzü. 4A grubu elementin hidrojenli bileşikinin normal kaynama noktaları verilmiş. İşte CH4, CH4, GH4 ve SNH4 şeklinde kaynama noktası giderek ne yapmış arkadaşlar? Artmış. Buna göre maddenin kaynama noktasının farkına sebep olan etkileşim hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi 4A grubunun, yani şöyle X diyelim genel anlamda 4A grubunun değerlik elektron sayısı 4'tür ve hidrojenle ne yapmış? Bu 4 elektronu bağ yapımına kattığı için moleküllerimiz apolardır. Apolar moleküller arasında da nedir? London kuvvetleri bulunur. London kuvveti büyüklüğü de moleküldeki elektron sayısı arttıkça artar ve bu şekilde moleküldeki elektron sayısının artması kaynama sıcaklığını gördüğünüz gibi yükseltmiş. O zaman buna etkili olan kuvvetin London kuvveti olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde zayıf etkileşimlerle ilgili arkadaşlar Van der Waals etkileşimlerini gördük. Bir video daha çekeceğiz. Bu videoda hidrojen bağını anlatacağım. Hidrojen bağı çok önemlidir. Ayrıntıya gireceğiz arkadaşlar. Testini çözeceğiz ve genel bir test çözüp zayıf etkileşimleri bitirmek istiyorum. Dersimizi burada bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.